Görme engelliler için iPhone. Dijital dünyayı keşfedin. Görme Engelli'nin Apple Dünyası. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edip beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.
Görme Engelli'nin Apple Dünyası YouTube kanalımıza ve yepyeni bir anlatımımıza hoş geldiniz değerli takipçilerimiz. Bütün sesimin ulaştığı değerli takipçilerimize kocaman kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Görme Engelli'nin Apple Dünyası yönetim ekibi olarak geleceğimiz olan çocuklarımızın ve bütün milletimizin 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı'nı tebrik ediyoruz. Değerli takipçilerimiz, konu çocuklar olunca istedik ki onlara özel bir anlatım da hazırlayalım. Bugün çocuklarımızın sesli bir şekilde masal dinleyebileceği, aynı zamanda yazılı bir şekilde yine masalları okuyabilecekleri bir uygulama tanıtacağım size. Uygulamamızın ismi Masal Kutusu. Bu uygulamada 50 adet yazılı, 50 adet de sesli masal var dedikten sonra geçelim anlatıma.
A S P A N G. Masal kutusu.
Evet, uygulama bu. Uygulamaya hemen tıklıyorum.
Masal kutusu. Boşluk. Boşluk. Düğme.
Uygulamayı ilk indirip uygulamaya giriş yaptıktan sonra her uygulamada olduğu gibi sizi takip edip etmeyeceği ile ilgili bir soru soruyor. Buna tercihinizi yapıyorsunuz ve sonrasında uygulamayı kullanmaya başlıyorsunuz. Boşluk boşluk dediği yer ayarlar kısmı oluyor. Ayarlarda bizim için önemli bir detay var. Ona az sonra değineceğim.
Seçilen. Dinle. Düğme. 1/2.
Burası sesli masalların olduğu bölüm.
Oku. Düğme. 2/2.
Burası da yazılı masalların olduğu bölüm oluyor değerli takipçilerimiz.
Birinci kahve ağacının sırrı.
Buradan itibaren artık masallar karşımıza geliyor.
İkinci hayatın tümü kolaylıkla neşe ve ihtişamla gelir. Üçüncü. İnancın gücü. Dördüncü sütçü dede. Beşinci meyve ve bilgelik dağının sırrı.
Bu şekilde gidiyor değerli takipçilerimiz. Biz mesela bir tanesine tıklayalım. Üstüne tıkladığımız gibi oynatmaya başlıyor.
Dördüncü sütçü dede. Dördüncü.
Bir varmış, bir yokmuş.
Batın. Düğme.
Bir zamanlar büyük bir dağın eteklerinde küçük ve sakin bir köy varmış. Bu köyün en bilinen kişisi herkesin Sütçü Dede dediği yaşlı bir adammış.
İşte bu şekilde dinlemek mümkün. Button düğmesiyle geri çıkıyoruz, kapatıyoruz.
Sütçü Dede her sabah erken.
Dördüncü Sütçü Dede.
Evet, sesli masal dinlemek bu şekilde oluyor. Bir de yazılı masalların olduğu yere bakalım. Bu arada eğer sesli masalı dinlerken ekran kilitlendiğinde masal durursa değerli takipçilerimiz, ekran süresini sınırsız yapıp, yani asla yapıp bu şekilde masalı komple dinleyebilir çocuklarımız. Dedikten sonra yazılı masallar kısmına da geçiyoruz.
Üçüncü, ikinci, birinci kahve ağacı, oku, düğme, 2 eğik seçilen, oku, 2, birinci kahve ağacının sırrı.
Evet.
İkinci hayatın tümü kolaylıkla neşe ve ihtişamla gelir. Üçüncü, inancın gücü. Dördüncü Sütçü Dede.
Bu masala tıklayalım yine. Bu şekilde tıpkı diğer sesli masallarda olduğu gibi burada da gidiyor masallar.
Bir zamanlar, büyük bir dağın eteklerinde, küçük ve sakin bir köy varmış. Bu köyün en bilinen kişisi, herkesin Sütçü Dede dediği yaşlı bir adammış. Sütçü Dede, her sabah erkenden kalkar, ineklerini sağar ve köydeki evlere taze süt dağıtırmış. Herkes onun sütlerinin lezzetli ve bereketli olduğunu.
Evet, uygulamanın bir dezavantajı da bu değerli takipçilerimiz. Yazılı masalları okurken yarıda kalabiliyor. Bunun bir sağında X düğmesi var.
X, düğme.
Buraya tıklayıp masaldan çıkıyoruz.
Dördüncü Sütçü Dede.
Evet, değerli takipçilerimiz, şimdi geldik ayarlar kısmına.
Üçüncü, ikinci, birinci, seçilen, dinle, düğme, boşluk, boşluk, düğme.
Buraya şimdi tıklıyorum.
Boşluk, boşluk, düğme.
Burada değerli takipçilerimiz dil ayarı var. Yani mesela çocuklarımız İngilizce dilinde bu masalları dinleyip okumak isterlerse buradan
Boşluk, Türkçe, English.
İngilizce seçtikten sonra
Boşluk, boşluk, seçilen, listen, düğme, 1 eğik çizgi 2.
bakın menüler İngilizce oldu. Çünkü İngilizce diline geçiş yaptık.
Read, düğme, 2 eğik çizgi 2.
İlk seçenek sesli masalların olduğu dinle kısmıydı. Burası da oku kısmı değerli takipçilerimiz.
Birinci The Secret of the Coffee Tree. İkinci All of Life Comes to Me with His Joy and Glory.
Bunlar da masallar.
Üçüncü The Power of Faith. Dördüncü Grandpa Milkman.
Bu şekilde gidiyor. Yine ilgili masalın üstüne tıklayıp İngilizce bir şekilde dinleyebileceğiniz gibi
3, 2, 1, read, düğme, 2 eğik çizgi 2.
Read deyip yine yazılı bir şekilde masalları okuyabilir çocuklarımız. Pekala değerli takipçilerimiz, benim sizlere bu uygulamayla ilgili anlatabileceklerim bu şekildeydi. Geldik yine bir anlatımın sonuna. Beni buraya kadar izleyip dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sorularınızı, görüşlerinizi videonun yorumlar bölümünden bizlere sormayı, faydalı bulduysanız çevreniz ile paylaşmayı, hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bu ve bunun gibi pek çok faydalı içeriğimize ulaşıp ilk sizin haberinizin olması için bildirimleri açıp tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Başka bir anlatıma kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.